Ben 3 masaya da başarılar diliyorum ve hazırsak başlıyorum.
Hazırız.
Efendim hazırız. O halde Zeynep ve Hikmet abi için ikinci etabın ilk beş harfli lingo kelimesini ekrana getireceğim. 3 masada elinden gelen tutarı toplayacak. Çünkü biliyorsunuz bu etap sonunda en düşük kasayla vedalaşırız. Bakalım kim olacak? Buyursunlar. Z ile başlar.
Zehir. Zehir. Zemin. Zemin.
Zemin olabilir mi? Neden olmaz? Hikmet abi gayet gurur duyan gözlerle şöyle bir baktı Zeynep'e. Çok da güzel cevaplar oldu. İlk 1500 lirayı da koyduk. Hadi devam edelim o zaman. Zeynep ve Hikmet abi için bu etaptaki ikinci beş harfli lingo kelime gelsin. Buyursunlar. K ile başlar.
Katip.
Katip. Katip.
Deneyelim.
Kamil de. Kamil. Kamil.
Gelsin, yardım eder mi?
Kazan. Kazan.
Güzel bir deneme.
Ne olabilir? Kayak. Kayak. Kızım.
Kasım. Kasım.
Gelsin ama. Butonlar aktif.
Olmadı.
Şevval.
Karga. Karga.
Karga olabilir mi? Neden olmasın? Tebrik ediyorum. Sizde de mi vardı Orkide Hanım?
Evet.
Niye olmadığını söyleyeyim mi?
Söyleyin.
Çünkü butona şöyle geldiniz.
<laughs> Ben buton bende diyor sürekli.
Böyle bir zamanımız yok.
Onda zannediyorum.
Bence sizin de elinizin bir parçası orada olsun.
Öyle olmalıymış, evet.
Çünkü gördüğünüz gibi buradan Şevval şöyle geldi ve butona.
Evet.
Çok teknik bir şekilde yakaladı. Buradan da 1500 onların oldu. Güzel türettik, nihayete erdiremedik.
Kesinlikle.
Olmadı. <laughs>
Olsun. Şimdi şu soruyu yakalayalım. Daha size de çok soru gelecek.
Yakalayalım.
Sakın bırakmıyoruz Zeynep. Değil mi?
Evet.
Tamam.
Yok, bırakmayacağım. <laughs>
Bırakmayacağız efendim. Hemen Zeynep ve Hikmet abi için bu etabın son beş harfli lingo kelimesi gelsin. Bakalım onun ilk harfi neymiş? M ile başlar.
Melek. Melek.
Melek gelsin.
Mayıs. Mayıs.
Hadi deneyelim.
Ma. L.
Martı. M A R T I.
Martı da gelsin.
Marul. M A R U L.
Marul olacak gibi olabilir mi? Neden olmasın? Aslında ben siz Mayıs dedikten sonra o marula ulaştım. Hatta diğer masalara da ulaştık. Ama adım adım gittik marula. Hiç sorun değil.
Şurada kanepe olması lazım benim rahat cevaplamam için.
O ev ortamını,
Kesinlikle.
Evet.
rahmetli Kemal Sunal'ın şahane filmi vardır ya, dolmuşta geçen hani aynı ortamı kuran, onu kurabiliriz.
Evet. Lütfen.
Bir kanepe.
Evet.
Arada bir çay gelip gidecek mi yoksa yemek saati mi?
Yok, yemek saati.
Yemek saati.
Yemek saati yemeği bekleyeceğiz. Kızımla beraber yan yana yarışacağız.
Tamam. Özel bir yemek isteği var mı?
Hiç ayırt etmem.
Efendim üçüncü etap için Hikmet abinin bir takım istekleri var. Eğer kalırsak üçüncü etap bunu bir düşünelim. <laughs> Gayet güzel gittik. 6200 lirada ulaştık. Şimdi biz şu puzzle'ı da iyi bir yerde yakalayalım. Sonra hesap kitabı oturacağız.
Peki.
Efendim Zeynep ve Hikmet abi için ki şu ana kadar da gayet iyi yarıştılar. Bu etabın 9 harfli bu sefer. Puzzle kelimesi ekrana geliyor. İpucu cümlemiz de şöyleymiş. Başkalarının duygularına karşı hassas olan demişiz. D ile başlar.
Düşünceli.
Düşünceli midir o? Neden olmuyor? Çok güzel oldu. Hikmet abi çok da hızlı bir şekilde butona geldi. Şimdi bu yeteneğimizi biraz sonra kullanmamız gerekebilir. Çünkü 7950 liradayız. Yani dışarıdan bir iki soruya ihtiyacımız olabilir.
Evet.
Böyle durumlarda her zaman söylediğim gibi elimiz butonda gözümüz yolda olacak.
Anlaşıldı.
Ama bakalım bırakacaklar mı? Orkide Hanım, İpek.
Öyle bir niyetimiz yok. <laughs>
<laughs> Ben hiç bu kadar kibar bir reddetme görmedim. <laughs> Düşünmüyoruz. İnşallah da gönlünüzden geçtiği gibi olsun. Hazır mıyız?
Hazırız.
Efendim biz de hazırız. Hemen Orkide Hanım ve İpek için bu etaptaki ilk beş harfli lingo kelime gelsin. Buyursunlar. R ile başlar.
Rakam. R-A-K-A-M.
Güzel.
Rahat. R-A-H-A-T.
Ranza. Ranza.
Bana da öyle geliyor İpek. Olabilir mi? Neden olur? Hani rampada olabilir diye düşünüyordum ama M'yi gördükten sonra bende de tek seçenek ranza kalmıştı. Böylece efendim kasaya hızlı bir 1500 lira eklemiş olduk. Hemen o zaman Orkide Hanım ve İpek için bu etaptaki ikinci beş harfli lingo kelime gelsin. Buyursunlar. Ç ile başlar.
Çorap. Ç-O-R-A-P.
Gelsin.
Çeşit. Ç-E-Ş-İ-T.
Çeşit deneyelim.
Çeşni. Çeşni.
Gelsin. Yani çeşit kelimesiyle birlikte ben bulmuş sayarım zaten. <laughs> Onun üstüne bir anda hızlı bir şekilde çeşniyi de getirdik. Kasayı da 8.000 liraya getirdik İpek. Güzel gidiyoruz.
Harika.
Maşallah. Aynı şekilde devam etmeyi de diliyorum. Hemen efendim Orkide Hanım ve İpek için bu etaptaki son beş harfli lingo kelimeyi görelim. Buyursunlar. A ile başlar.
Alkış. Alkış.
Gelsin.
Armut. Armut.
Deneyelim.
Astar. Astar.
Yardım eder mi? Maalesef. Butonlar aktif. Şevval.
Acemi. Acemi.
Olabilir mi?
Çok
Efendim,
maşallah.
yani gurur dolu bakışlar gerçekten benden de bu sefer Şevval'e gidiyor.
Evet.
Çünkü neredeyse hiçbir şey yokken buradan sıfırdan bir acemi yarattın Şevval, tebrikler.
Evet.
Teşekkür ederim.
Hak edilmiş bir başarıydı Hikmet abi.
Kesinlikle. Tebrik ederiz.
Gerçekten öyleydi.
Başka sesli harf kalmayınca.
Dedi ki madem başka sesli harf yok. Hani ben tamam ama hiç oralara yaklaşamadım. Gerçekten tebrikler Şevval. Efendim Şevval yandan yandan kasaya ekledikleriyle 7600 liraya taşıdı. Bizim durumumuz şimdilik sıkıntılı değil, 8000 liradayız. Demek ki şu puzzle'ı güzel bir yerde yakalamamız lazım. Efendim Orkide Hanım ve İpek için ikinci etabın 9 harfli puzzle kelimesi şu ipucuyla geliyor. Önce kızaran, olgunlaştığında kararan mayhoş bir meyve demişiz. B ile başlar.
Böğürtlen.
Böğürtlen midir? Neden olmasın? Bu sefer de Orkide Hanım hazır bir şekilde bekliyordu butona. İpek dayanamayıp yandan hemen müdahalede bulundu. İyi de yaptı. 9500 liraya getirdik. Güzel. Hala da alma şansımız var. Şevval ve Mesude Hanım'dan yine hazır bekleyeceğiz. Bizim elimiz butonda, gözümüz yolda mı hala?
Evet.
Evet.
Deneyelim, bekleyelim. Belki gelecektir Hikmet abi o fırsat. Ama bakalım bırakacaklar mı?
Bakalım.
Bırakmayacağız.
Mesude Hanım bırakmayın.
Bırakmayacağız. Yağmuru bekliyorum.
Bir yağmur bekliyoruz.
Bir yağmur bekliyorum.
Efendim gerçekten o yağmur yağacak mı çok merak ediyorum. Hazırsak başlayalım.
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 Şevval ve Mesude Hanım için ikinci etabın ilk beş harfli lingo kelimesi ekrana geliyor. Bakalım ilk harfimiz neymiş? Ne ile başlar?
Nasıl? N-A-S-I-L.
Gelsin.
Nasip. N-A-S-İ-P.
Deneyelim. Oo, iyi de varmış, şahane.
Nadir. N-A-D-İ-R.
Nadir olabilir mi?
Nakis. Oh, S var ama. N-A-K-İ-S.
Nakis var mı?
Nakis.
Ne?
Eksik.
Butonlar aktif.
Nakit.
Nakit. Nakit.
Nakit. Deneyelim. Neden olmasın?
Değilmiş. Yetişemedik.
Ben abi çok hızlı basıyor İpek butona.
Bu sefer <laughs> affetmedik.
Kırmasın da.
Bu sefer orada güzel bir... Zaten yarışma öncesi de enteresan bir istekte bulunmuş efendim. Ben bu stüdyodan bir şey götüreceğim, en kötü butonu götüreyim diye. Galiba butonu götüremeyeceğiz, kırdık diye düşünüyorum.
Evet. Yok, daha tam kıramadık. <laughs> Çünkü götüreceğim, iyi bakmam lazım.
İstediğiniz gibi davranabilirsiniz butonlarımıza. Şimdi diyeceksiniz ki o nakis niye yok? Çünkü o kelime ı'yla.
Ha, öyle mi?
Eksik anlamına gelen işte o ı'ylaydı, nakıstı yani.
Nakis.
I ile söylesen o da
Kalsın.
Olsun.
kabuldü.
Bir kelimeyi de sizin vesilenize hatırlamış olduk. Teşekkür ederiz. Şimdi hemen telafi ederiz. Hiç merak etmeyin.
Tamam.
Efendim Şevval ve Mesude Hanım için bu etaptaki ikinci beş harfli lingo kelime geliyor. Buyursunlar. G ile başlar.
Görgü. G-Ö-R-G-Ü.
Yardım eder mi?
Garip. G-A-R-İ-P.
Deneyelim.
Garaj. G-A-R-A-J.
Olabilir mi? Neden olmasın? Bıraktıkları yerden tekrar başladılar. Kasayı da 9100 liraya getirdiler. Hiç biz de onları durdurmayalım. Şevval ve Mesude Hanım için bu etaptaki son beş harfli lingo kelimeyi görelim. Bakalım ilk harfi neymiş? B ile başlar.
Bütün. B-Ü-T-Ü-N.
Güzel bir deneme.
Balık. B-A-L-I-K.
Gelsin.
Buluş. B-U-L-U-Ş.
Buluş. Güzel bir deneme. Ama maalesef.
Bilye. Bilye.
Bilye. B-İ-L-Y-E.
Bilye. Olabilir mi bilye? Şimdi son hakkımız, dikkat.
Hı?
Bölge.
Bölge. B-Ö-L-G-E.
Galiba doğru çünkü diğer masaların tepkileri öyle. Bölge midir?
O.
Aa.
Butonlar aktif. Ne olabilir Zeynep?
E yok.
Gelmedi. Basalım butonumuza. Ne olabilir düşünelim.
Bölme. B Ö L M E.
Olamayacak gibi çünkü o zaman ö olurdu gibi. Bölme gelsin. Bir belde olabilir mi diye.
Belde.
Belde mi?
Gelmedi.
Bölge.
Yalnız bu çok enteresan oldu efendim. Çünkü biz burada galiba hepimiz bölgeye o kadar inanmışız ki.
Evet.
Evet.
Kimse de kalmadı.
Başka bir cevap düşünülmedi bile.
Evet.
Düşünülemedi bile. Öyle bir an oldu. Sizin için avantaj, bir yere de göndermemiş olduk.
Evet.
Öyle bakalım.
Evet.
Bakalım.
Şimdi kasaları şöyle bir hatırlatayım. Çünkü sırada sizin puzzle kelimeniz var. 9100 liradayız, 7950 liradayız, 11.000 liradayız. Hatırlatmasını yaptıktan sonra Şevval ve Mesude Hanım için Hikmet abi şu anda üzülmeye başladı ama belli olmaz Hikmet abi, dur bekleyelim. Şevval ve Mesude Hanım için ikinci etabın 9 harfli puzzle kelimesi geliyor. İpucu cümlemiz de şöyleymiş. Bitki köklerini havalandırmak. Ç ile başlar.
Çapalamak.
Çapalamak olabilir mi? Neden olmasın?
Ay.
Siz gördünüz mü?
Evet.
Siz göremediniz.
Özendim.
Görmedim.
Göremedim.
İlk başta ben size bir tebrik edeyim efendim. 1500 lira kasaya ekledik. 10.600 liraya geldik. <laughs> Siz cevap verirken Hikmet abi bir an dayanamayıp butona hızlıca bir davrandı. Hani belki nasip dedi.
Basmadım demeyeyim yani.
Bastın gibi gördük değil mi?
Bastım.
Ama en güzel ben de onu yaptık. Hikmet abi pişmanlığını hissetti ama Zeynep'in şu bakışını gördüm. Ne oluyoruz? Hani
<laughs> Neden baba?
bizim için keyifli bir andı.
Kesinlikle.
Efendim şöyle bir durumu toparlayayım ben o zaman. Şevval ve Mesude Hanım 10.600 liradayız. Orkide Hanım ve İpek 11.000 liradayız. Zeynep ve Hikmet abi 7.950 lirada kaldık. Buraya kadarmış.
<laughs> Yapacak bir şey yok. <laughs>
Neler söyleyeceğiz?
Ya benim için güzeldi ama ilerisi daha güzel olabilirdi. <laughs> Evet.
Devam etsek de güzel olurdu ama eğlendik de bir taraftan.
Eğlendik.
İyi tarafından bakalım. Hikmet abinin özellikle son hamlesiyle iyice eğlendik.
Can havli galiba.
<laughs> Aynen öyle. Neler söyleyeceğiz abi?
Kızımla ortak bir payda da buluştuk. Merakımızı giderdik. Heyecanımızı yaşadık. Bir anı paylaştık. Mutluyum.
Ne güzel oldu. Biz de bu arada yer aldık. Ne keyifli.
Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz. Bu programı gerçekten yaptığım günlere böyle çok şükrettiğim günler oluyor. Genel olarak çok mutlu zaman geçiriyorum ama çok şükrettiğim günler oluyor. Böyle birbiriyle çok iyi anlaşan aileleri görünce de beni daha çok mutlu ediyor. Çünkü işte hani bir ülkenin böyle en küçük çekirdek taşları aileler ya. Ve bunlar ne kadar mutlu olursa bence ülke de öyle mutlu oluyor. O yüzden iyi ki varsınız.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.
Çok da renk kattınız. Efendim bizler Zeynep ve Hikmet abi Kütahya'ya doğru yollarken Orkide Hanım, İpek, Şevval ve Mesude ile birlikte Lingo Türkiye'de 3. etapla devam edeceğiz.